Tek düze değildir hayat. Yaşadıklarımız bizi şekillendirir demişsiniz. Ben buradan iki anlam çıkarıyorum aslında. Duygularımız bizi besler ama duygularımızı da biz besleriz. Bir döngü diyebilir miyiz bu kısma?
Ee, elbette insanın zaten insan yapan duygularıdır. Ee, biz duygularla, duygularla yaratılmış canlılarız.
Hı hı hı.
Yani duygularımızı yok saydığımız kadar aslında onların gerçek olmadığını, e, gerçekte var olduğunu da inkar etmiş oluyoruz. Fakat onları inkar ediyor olmamız, olmamız gerçekte var olmadıkları anlamına gelmiyor.
Gelmiyor.
Ee, o yüzden biz duygularla var olmuş canlılar olduğumuz için evet duygularımız bizi besliyor, biz duygularımızı besliyoruz. Nedir duyguları beslemek? Yani biraz belki duygular üzerinde biraz daha burayı açacak olursak tabii o duygu dediğimiz öfke, utanç, kaygı, üzüntü, pişmanlık, korku, bunların her biri birer duygudur.
Hı hı hı. Evet, lütfen.
Biz duygularımıza çok fazla izin vermeyen bir toplumuz.
Hı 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 hı.
Duygularımızı yaşamaktan da korkuyor ve endişe ediyoruz aslında. Ya da duygularımızı yaşamayı güçsüzlük ve zayıflık olarak adlediyoruz. Dolayısıyla bunu böyle gördüğümüzde daha duygularımızı dondurduğumuz ve kendimizi desteklediğimiz yerden çıkıyoruz. Duygularımızı da daha çok da olumsuz duygularımızı beslediğimiz yere geçiyoruz.
Hı hı.
Duyguları beslemek kısmını belki olumlu duygulardan daha ziyade olumsuz duyguları besleyerek yapıyoruz.
Besliyoruz.
Öfkeyi, üzüntüyü, bunları besliyoruz. Yani aslında öfkelendiğimiz için öfkelenir hale geliyoruz. Şimdi bilimsel açıklamalar diyor ki duyguların bir süresi vardır aslında. Bir duygunun süresi doksan saniyedir diyor.
E, körükleyen biziz o zaman.
Hangimizin duygusu?
<laughs>
Evet, şimdi duygularımızı besliyoruz kısmı burası işte.
Evet.
Hangimizin duygusu doksan saniye kalıyor? Neredeyse hiç eminim böyle izleyiciler.
Asıl sonrasında biz onu alevlendiriyoruz.
Evet. Peki doksan saniye sonra geçmiyor. Neden geçmiyor? Çünkü biz besliyoruz duygumuzu. Ne yapıyoruz? Öfkeleniyoruz aslında o anda eşimize ya da çocuğumuza.
Hı hı hı.
Sonra öfkelendiğimizde öfkeleniyoruz. Nasıl öfkelenirim? Nasıl bağırırım? Nasıl hiddetlenirim? Nasıl tolere edemem?
Evet, evet.
Ee, bu beni zayıf yapıyor şeklinde akşama kadar besleye besleye öfkeyi, öfke bütün güne yayılır hale geliyor. Korku bütün haftaya yayılır hale geliyor. Üzüntü,
Farklı duygular da geliyor onunla birlikte. Hani böyle büyük bir vicdan azabı mesela.
hı hı, suçluluk duygusu öfkelendiğim için.
Evet.
Sonra o suçluluk duygusu bizde üzüntüye sebep oluyor. Daha çok üzülüyorum ve demoralize oluyorum.
Hı hı hı.
O yüzden duygularımızı aslında bizler besliyoruz. Şimdi olumsuz duygular böyle çok ürkütücü, rahatsız edici gibi görünen duygulardır. Fakat her olumsuz duygu da olsa her duygunun bir misyonu taşımış olduğu bir görevi vardır.
Bir şekilde besliyor bizi aslında.
Öyle. Korku mesela bizim savunma sistemimizi aktive ediyordur. Yani korku duygumuz olmasaydı, şimdi biz korkudan da korkuyoruz, korkmaktan da korkuyoruz ya da korku duyduğumuz için de kendimizi yargılıyoruz, korktuğumuz için.
Hı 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 hı.
Fakat şimdi e, tabii korkunun belki bir skalasını söyleyecek olursak, yüz üzerinden değerlendirecek olursak, ben şundan, şu konudan dolayı yüzde yetmiş korkuyorum dersek, evet bu korku sağaltılması gereken bir korkudur. Ama hiçbirimiz için korkunun hayatta sıfır olması beklenemez.
Ki
Olmamalı da zaten. Eğer ki korku olmasaydı, korku bizim savunma sistemimizi aktive ediyordu. Eğer ki korku olmasaydı muhtemelen biz karşıdan karşıya geçerken sağa ve sola bakmayacağımız için, tedbir almayacağımız için bize araba çarpacaktı.
güvenliğimizi de sağlamayacaktık. Evet.
Aynen öyle. Korkumuz olmasaydı Covid döneminde hiçbirimiz maske takmayacaktık ve dolayısıyla salgına daha çabuk yakalanacaktık, virüsü kapacaktık.
Hı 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 hı.
Demek ki korku bizim savunma sistemimizi aktive ediyor ama belli bir yere kadar tabii sıfır olmasını beklemiyoruz.
Evet, evet, sınır. Hı hı.
Öfke de böyle bizi aktive eder yeniden. Yani bizim e, harekete geçmemizi sağlar. Kendimizi savunmamızı, e, karşı tarafa cevap verebilmemizi. Sadece burada da öfkeyi nasıl yaşadığımız önemlidir. Sakinlikle bir öfke yaşanılabilir, nezaketle de yaşanılabilir.
Yönetebilmek mesela.
Evet, elbette. Yoksa öfkelenmemek hiçbirimiz için mümkün değil.
Hı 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 hı.
Bazen soruyorlar, hocam siz hiç öfkelenmiyor musunuz? Mümkün değil.
Öyle bir şey yok.
Hiçbirimiz için mümkün değil.
Tabii ki.
Korkmuyor muyuz? Mümkün değil. Korkularım, öfkelerim, üzüntülerim, pişmanlıklarım, suçluluklarım her insanda olduğu kadar bende de oluyor.
Hı hı.
Olmaması daha normal olan yerde. Fakat burada önemli olan bu duyguları nasıl yaşadığım, nasıl yönettiğim ve bu duyguları çok korkunç olarak görmediğim, gelen duyguları misafir ettiğim, korku da olsa, öfke de olsa, üzüntü de olsa üzülmeme izin verdiğim, öfkelenmeme izin verdiğim, korktuğum için kendimi yargılamak yerine korktuğum için kendimi desteklediğim yer işte öz şefkattir.
Hı hı. Yine anı yaşamaya geldik zaten.
Anı yaşamak, tabii duyguyu yaşamak, gelen duyguyu misafir etmek aslında.
Hı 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 hı.
Burada en önemli kişinin zorluklarla mücadelesinde vereceği en önemli mücadele, mücadelelerden, en önemli yöntemlerden, en etkili yöntemlerden biridir. Öncelikle duyguyu kapıyı kapatmak değil, duyguyu içeri almak ve misafir etmek.
Hı.